Bu ne halin senin böyle saçların başların dağılmış?
Ay kızım beni de mahvetti bugün bu.
Gülücük, bana bakar mısın? Ne bu saçının hali?
Ben ben saç saç modelimi değiştirmeye karar verdim.
Hiç öyle saç modelini değiştirecek gibi değilsin, sanki bir şey olmuş gibi.
Ha, köpeklerle alt alta üst üste güreş tuttu neredeyse.
Evet, köpek.
Köpeklerle. Annen duyarsa nasıl cevap vereceğiz acaba annene?
Evet. Biz ne yapacağız?
Anne, annem duymaz değil mi?
Söylemeyelim.
Du- Bilmem duyar mı? Biz söylersek duyar.
Söylersek duyacak ama.
Sen köpeklerle ne işin var? Ben sana bilmediğin etmediğin hayvanların peşinde koşma demedim mi?
Isırmıyor ki, seviyor.
Kadın oraya bağlamış ağaca. Bu da benim yanımda otur. Anneanne seveyim sev dedi. Meğer çocuğu köpeği almış oraya vuruyor buraya vuruyor.
A- ama onu vurmadım.
Köpek de yavru ya sesi çıkmıyor.
O benimle oynamak istediği için oldu bunlar.
Ama yapma yavrum. Isırırsa seni ben ne yaparım?
Ya ısırırsa? Köpek belli mi olur ne yapacağı?
Ay bir de hastanelerde uğraş, aşılar yaptır.
Zaten her daha yeni dişten geldik biliyorsun. Birkaç gün önce hastalandın.
Of. Bu bunun yaşaması bir mucize. Bu kadar heyecanlı bir çocuk.
Heh, gerçekten.
Ne yapacağız biz ya?
Gerçek.
Hiçbirimiz yetemiyoruz sana.
Saçının haline bak. Annen sabah seni böyle mi çıkardı evden?
Ha bak ay bir annesi gelmeden süsleyelim bunu.
Şu tepeye bak. Süsleyelim.
A anneanne, benim annem beni kızmaz.
Vallahi üstünü de değişelim.
Neye kızmaz?
Ya niye kızmıyor?
Saçımın bozulmasından hiç kızmaz.
Ha, e, çok iyi annen.
Saçının bozulmasına kızmaz da acaba bu köpeklerle alt üst olmana kızar mı?
Ha ne ne? Onlar da yavrum se- anlıyorlar galiba bunun çocuk olduğunu.
Hmm, bir şey yapma.
Alt alta üst üste bir şey yapmıyorlar.
Ama yine de mikrop mu kaptı? Aşısı var mıydı o hayvanın?
Ay artık onu da soramadım.
Ben beni aşılı yaparım ona.
Hih.
Niye hayırdır, veteriner mi oldun şimdi de?
<laughs>
Veteriner ne?
Veteriner. Veteriner hayvan doktoru.
Ha.
Hayvanların hastalıklarına bakar.
Vallahi
Aa, ben veteriner olacağım.
Vetebiren değil çocuğum.
vallahi da kö- şeyler köpekler bunu baktılar işkenceden kurtuldular bir kaçtılar. Ben zor kaçtım onların elinden. Kaçtılar bunu anlattılar.
Resmen işkence mi ediyorsun hayvanlara? Yani bu, bu bir tür işkence aslında, biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Evet, biraz oynadık ama biz kötü bir düş durumumuz yoktu.
Ay diyor komşular Salih Hanım bu gülücüye bir şey oldu mu? Siz köpeklerinizi koruyun dedi.
<laughs> Eyvah! Siz köpeklerinizi koruyun.
<laughs> Hayvanlar nefes alamadı.
Biraz ağladım ama neyse şimdi geçti.
Niye ağladın?
Hadi bir şey olmaz sana.
Hayırdır?
Çünkü biraz ağlamam geldi benim. Köpek beni ısırdı mı acaba?
Yok yok.
Ne demek ısırdım acaba?
Tasmasını çekiyorsun böyle kulaklarını çekiyorsun. Kızım o kadar uğraşılmaz ki hayvanlarla.
O bir de küçükken kuyruklarını çekerdi hayvanların. Yine yapmamışsındır umarım.
Evet yapma yapma bebeğim yapma.
Isırırlar, yapma. Bilmediğin hayvanların yanına yaklaşma diyorum ben sana, değil mi?
Yapma. Ben de öyle diyorum ama anlamıyor. Ben nefes alamıyorum.
Anlamıyor.
Buna sahip çıkamıyorum.
Anlamıyorum ben. Neyi anlamıyorum? Benim neden anlamadığımı Anlamıyorum.
Ha, ha. Aman neyse akşama artık söyle akşam annesine çaresine baksın.
Bence de annem bunun çaresine baksın.
Aa, ben yoruldum bu adam gibi kız akıllı kız olmazsa benimle parka marka gelmesin. Ben yoruldum inan ki kızım.
Parka marka parka mı çıkmayacağız şimdi?
Evet.
E, biraz öyle görünüyor.
Sen eve ben parka. Tamam mı?
Ben ben mi eve? Ben parka canım anneannem.
Evet.
Minnoş anneannem.
He he he.
Cücükom.
Tamam tamam numaracı. Bir düşüneceğiz bakalım.
Tamam, tamam Gülücük gel.
Hadi bir düşünelim.
Gel hadi. Gel bir düşünelim biz düşünelim.
Heh.
Hey.